Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber kadrolarınızı yorumluyorum. Bu arada arkadaşlar P G ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve bu tarz videoların devamı için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu tarz videoların devamı için ise videoyu bu şekilde beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan kadrolarınızı yorumluyorumun üçüncü bölümündeyim. Bakalım arkadaşlar nasıl kadrolar gelecek karşımıza. Bu arada arkadaşlar altı yüzden fazla yorum var. Bu yüzden ben buradaki yorumlardaki tüm kadroları yorumlamaya çalışacağım ama sadece bir video olmayacak arkadaşlar. Bunun dördüncü bölümünde haftaya gelir ve dördüncü bölümünde de devam ederim. Bir video yirmi dakika civarı olacak arkadaşlar. yirmi dakikayı geçtiğimiz zaman da kadro yorumlamayı bırakacağım. Sonra kaldığımız yerden diğer videoda da devam edeceğim. Yani bu şekilde bence çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ve bu arada arkadaşlar bugün FUT Draft videosu da geldi. Onu da izlemeyenler i butonundan izleyebilir. Neyse arkadaşlar hemen kadrolarınızı yorumlamaya hızlıca başlayalım. Zamanımız zaten çok az. Haydi bakalım arkadaşlar. İlk olarak Tunahan Gündüz'ün kadrosu. Bir şey yazmış mı yazmamış. Kadrosu nasıl arkadaşlar? Sol orta sahadaki Brandt değişebilir arkadaşlar. Defanslarının üçü de kullandım arkadaşlar. Üçü de kötü defanslar değil. Kone de ucuz olduğu için kullanıyor büyük ihtimalle. Sağ kanatı geliştirebilirsin. Ee, başka da paran varsa da sağ orta sahanı falan da geliştirebilirsin. Çok ucuz bir takım var şu anda karşımda. Yani sürekli yeni gelen oyuncular sayesinde ucuzlamış bir kadro var. Balotelli, Elia, Iniesta, Vitolo, Kone gibi. Neyse arkadaşlar şimdi hemen diğer kadroya geçelim. Bu kadroya da on üzerinden yedi falan veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu kadroya geldiğimiz zaman bu kadronun defansif orta sahasına bir tane Keita alabilirsen gerçekten efsane bir kadro olacak. seksen sekiz Sırna'yı almışsın. Güzel bir oyuncu. Diego Alves'le beraber alabilmen de gayet güzel olmuş. Ben de alabilirdim aslında ama yanlışlıkla paketi açtım arkadaşlar. Değerinin düşeceğini falan hiç tahmin etmemiştim. Ee, gerisi başka Barzagli falan güzel. Bender'i ben alamadım. dokuz tane şey, hani on tane gerekiyordu. Ben tam üç dört dakika kala görmüştüm ve dokuz tanesini toplayabilmiştim. Ee, Bender'i de alamamıştım o yüzden. Ee, kadro genel anlamda kötü bir kadro değil. Güzel bir kadro. on üzerinden de sekiz civarı bir şey verebilirim. Nerede eksik var demiş. Eksik olan bir yer sağ stoper tabii ki de. Torres'i kesinlikle değiştir. Schweinsteiger'i de değiştirebiliyorsan değiştirirsen iyi olur ama e, kesinlikle sağ stoper Torres'i değiştirmeni öneririm. Kadro genel anlamda kötü değil. Bu arada Gomez'i de doksan dört yapmam falan gayet güzel yani. E, Emirhan Kaya'ya geldiğimiz zaman da Alaba'sı var. Alaba'yı gerçekten çok seviyorum. Stoper kartını zaten çok fazla istiyorum. Yorumlara artık isteme falan yazmışsınız. Ee, başka başka e, güzel bir kadro aslında arkadaşlar. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok. on üzerinden dokuz civarı verebilirim. Yani değerine göre arkadaşlar. Tabii böyle çok daha güzel kadrolar var ama değerine göre on üzerinden dokuz verebilirim. Bir tane çocuk birinci yorum Za yazmış ama bayağı bir yorum geçtik yani. Neyse şimdi Gabriel Jesus santrafor olarak gayet güzel.
E, kim atmış bunu? Ozan Yavuz. E, Gabriel Jesus santrafor olarak gayet güzel. Orta stoperle sağ stoperi kesinlikle değiştirmelisin. Defansif orta sahada bir tane dediğim gibi Keita tarzında bir güzel bir oyuncu alabilirsen sevinirim. Ee, bakın bana göre Fazio'nun yerine biri gelsin. onda on falan yazmış Taha Çelik. Bence de Fazio'nun yerine birisi gelsin. Sağ stoperin yerine de birisi gelsin. Ve Bradley'in yerine de birisi gelmesini öneriyorum. Ee, başka bu kadroya önerim yok. Bu kadroyu çok beğendim açıkçası. Yani gerçekten inform, üç tane inform var. seksen yedi Thiago Silva falan var. Gayet güzel bir kadro. Ee, bu kadro hakkında yorumum güzel bir kadro olduğunu düşünüyorum. on üzerinden de dokuz buçuk veriyorum değerine göre arkadaşlar. Hemen diğer kadroya geçiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Ne kadar beğeni gelirse o kadar çok bundan atmak istiyorum. Yani geçen videoya bin sekiz yüz bin dokuz yüz like gelmiş. Yani gerçekten çok şaşırttınız beni. Buna da öyle gelirse haftaya tekrardan gelir yani. Şimdi James Rodriguez gelecek Klaassen'in yerine. Tabii ki de Klaassen artık değişsin yani. Bir zahmet şu Castillo'yu falan değiştirmeni öneririm. Defansta e, sol kanattaki sağ kanat bek gayet güzel. Stoperlerin güzel. Defansif orta sahaya da bir dediğim gibi Keita'yı artık bulamazsınız ama e, yani güzelleştirebilirsin. Sol orta sahanın Nkoudou mu, Nkoudou mu neyse o iyi bir oyuncu arkadaşlar, hızlı bir oyuncu. Santrafor'da Gabriel Jesus alabilirsin. Hemen diğer oyuncumuz, diğer kadromuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer kadromuzdayız şimdi. Pazzini, Fernando Torres. E, Pazzini'yi bence kesinlikle değiştirmelisin. Fernando Torres orada kötü değil. Fa-, Pazzini'yi dediğim gibi değiştir. E, defansif orta sahalarına birisine tekrardan çok öneriyorum ama Keita'yı alabilirsin. E, kadro genel anlamda çok kötü değil ama bence yani kötü bir kadron var. Bence güzelleştirmelisin. Mesela, e, hep böyle yani Pa-, Pazzini falan gerçekten çok kötü. Ben denedim arkadaşlar, hiç beğenmedim. Ama beğeniyorsan yine de kullanabilirsin. E, on üzerinden altı falan veriyorum bu kadroya. Şeref, Samet, Ümitli. Şimdi oyuncu öner, ha oyuncu öner demiş zaten. Ben Keita'yı öneriyorum. Sol bek, sağ beke de, e, güzel oyuncular alabilirsin. Yani elit oyuncular olabilir ya da Bellerin falan güzel olabilir sağ beke. Şimdi diğer kadromuza geçtik. Diğer kadromuzda bir tane Sevgililer Günü oyuncusu var. Ve gayet de güzel bir kadrosu var. Lucas falan gayet güzel oynuyor arkadaşlar bu oyunda. Ve e, hata da fazla bulamadım arkadaşlar. Mandanda falan da var. Kalecisi de güzel. Hemen diğer kadroya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadroda sol orta sahada Chadli var. Tamam, kötü değil arkadaşlar bu kadro. Klassen'i değiştirmeni öneririm. Hani şiddetle öneririm artık. Klassen'i değiştir bir zahmet. Ee, sol orta sahadan önce Klassen'i değiştirmeni öneririm. Sonra sol orta sahayı değiştir. Paran kalırsa da e, ortadaki stoperi falan değiştirebilirsin. Ama kadro genel anlamda çok kötü bir kadro değil. Ee, burada sol kanat bekte Alaba var. Sağ kanat bekte Sırna var. Hani defansif orta sahada De Rossi, Ro-, James Rodriguez, Bonaventura, Juan Mata falan baya güzel. Hani yani gerçekten güzel bir kadro. Fişek bir kadrosu var. on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Hani on vermeyeyim. on verilecek başka kadrolar var çünkü ama yani güzel bir kadrom var. Mesela arkadaşlar bu kadroya ben on üzerinden on veririm.
Gayet güzel bir kadrosu var. Bu arkadaşın da Agüero, Koke, Rodriguez, Mata, Diarra, Alaba, Pepe, Perrin, Höwedes, Srna ve Diego Alves ve hepsi de doksanın üstünde, gayet güzel bir kadrosu var. Şimdi M O'ların e, yani tamam kadron süper. Sağ kanat bek, sol kanat bek süper. Sağ sol stoper, orta stoper, sağ stoper Pique var. Çok güzel. Sağ kanatta Salah çok iyi, tamam. Ama arkadaşlar şu M O'lardan birisini parası varsa değiştirsin. Çünkü kadro zaten çok güzel ama gene bir seksen dokuz doksana çıksın. Değiştirmek istemiyorsa da kalsın yani, kadroyu beğendim. Çok da değiştirilmesine gerek yok. Diğer kadromuza geçtiğimiz zaman da arkadaşlar, bir dakika, aynı kadro mu? Aynı kadro arkadaşlar, hemen geçelim. İki kere atmış yanlışlıkla ya da bilerek bilmiyorum. Of abi. S L O'ya bir de doksan iki Perisic gelecek demiş. doksan iki Perisic yerine doksan üç Martial almanı öneririm. Çok fark var arasında ve bence Martial çok daha fazla iyi. Düştüğü zaman fiyatı hemen al- almanı öneririm. Abi kadro fişek gerçekten arkadaşlar. Bunun hakkında yorum yapmaya gerek yok. on üzerinden on verdiğim kadrodan daha iyi. Bu ona on üzerinden on bir veriyorum. Bir tane daha kadro gördüm arkadaşlar. Onu da çok beğendim. Yani ona on üzerinden bin falan vereceğim galiba. Bu kadroda bütçem az, nereye takviye yapayım? Bütçen azsa sol santrafora Juan Jesus, Gabriel Jesus al ve bütçeni de birazcık arttır. Bu şekilde oynamak zor olur. Hani çok fazla gelişemezsin, onu da söyleyeyim. Ee, o işte arkadaşlar. Ya aradığım kadro bu arkadaşlar. İşte benim aradığım kadro budur. Ee, bayağı bir güzel kadrosu var. Ee, seksen sekiz Perisic yerine doksan iki Perisic yaparsan e, daha ne isteyelim senden? Keita falan zaten bayağı fişek oyuncular arkadaşlar. Hemen diğer kadroya geçelim. Dediğim gibi süper bir kadrosu var. E, bu kadro ise arkadaşlar e, kötü bir kadro olduğu söylenemez. Sağ stoper ve sol bek ve sağ beki değiştir. Sağ beki Alex Vidal yerine e, Bellerin al, hem daha güzel duruyor. Çünkü inform oyuncular çok kötü. Bir de arkadaşlar altın, tam taraftarın gözdesi oyuncu alabilirsiniz ama altın taraftarın gözdesi oyuncular kadroda hani çok iğrenç geliyor bana arkadaşlar. Hem değerleri de düşük olduğu için zaten sinirim bozuk onlara. E, altın taraftarın gözdesi oyuncularını kullanmayın artık. Kaleye Alves gelecek. Forvet hangi Alves ama işte. Ama olsun, elit olacaksa iyidir. E, Forvet Balotelli değişecek. Diarra yerine sağlam e, Balotelli yerine şey alabilirsin. Gabriel Jesus alabilirsin. Diarra yerine sağlam bir biri alacağım. Bütçe şu an yetiyor ama hepsini biri yapmak istiyorum. Oyuncu önerirsen sevinirim. Sol santraforuna Gabriel Jesus öneriyorum. Sol kanat bekine de e, kim vardı ya? Arkadaşlar aklıma gelmedi ama bir tane seksenin üstünde elit oyuncu al yani. Zaten sol kanat bekler çok kötü olmuyor. E, kalecini de alacaksan al zaten. E, Klasını de değiştir yani. Gerçekten tamam doksan rating ama hiç doksan rating gibi oynamıyor. Tamamen çöp bir adam yani. Çöpün ötesinde bir şey. Herkeste de Klasen var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dediğim gibi altın taraftarın gözdesi oyuncularını hiç beğenmiyorum. Onları değiştirirsen kadro genel anlamda kötü değil.
Ee, defansif orta sahaya Gillett yerine bir Keita bulabilirsen güzel olur. Sol kanat beki de dedi-, dediğim gibi aklıma elit gelmiyor ama güzel bir elit alabilirsin. Ee, stopere Perin gelecek. Sol kanat ve sol orta sahaya öneri ver demiş. Sol kanata öneri veriyorum fakat Aubameyang sol kanata öneri verdiğim zaman galiba dribbling rulet yapmayacak. Yani o yüzden sol kanatını değiştirme yani eğer başka oyuncun yoksa. Ee, şimdi Rodriguez'in yerine de kimi alabilirsin? Yani bir tane elit alan var arkadaşlar. Aklıma benim şu anda oyuncu gelmiyor. Yani bu videoları çekmeden önce aslında kendime bir oyuncu belirlemem lazım ama hiç belirlemiyorum. Bir dahakine belirlerim inşallah. Ee, bayağı güzel bir kadron var senin de ama daha güzel olabilirdi yani dediğim gibi. Şimdi diğer kadromuzda ise Hakan Çalhanoğlu var. Güzel free kick atıyor. Fakat arkadaşlar ben Hakan Çalhanoğlu'ya mesela on tane attığım free kick'in yedi tanesini falan atıyordum. Hani güzel yirmi dört metre veya yakından. Ee, ama Pjanic'le attığım on tane free kick'in dokuz tanesini kesinlikle atıyorum. Neredeyse hepsini atıyorum. Yani bence Hakan Çalhanoğlu'nun inform kartı en iyi free kick atan kart olması lazım. Çünkü zaten oyunda e, Hakan Çalhanoğlu ile Pirlo en iyi free kick atan olması lazım. Gerçekte de böyle bence. Ama oyunda bir hata var ya da e, Pjanic'in kartına bayağı iyi yapmışlar. Çünkü Pjanic bana göre Çalhanoğlu'dan oyunda daha iyi free kick atıyor. Neyse kadroya geçelim. Kadroda gayet güzel yani hiçbir hata bulamadım. Adamın adı Sergio Kun Agüero. What the? Of abicim kadro efsane, doksan Bailey falan var. Abi kadron süper yani. Maşallah diyoruz arkadaşlar. Kadroyu on üzerinden yüz veriyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen geçelim diğer kadroya. Of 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 abi bunlar nasıl kadrolar? Bunları nereden buluyorsun? Şu santraforunu da değiştirsen, bir de sol kanat bekini de değiştirsen, yani değiştirmeye gerek yok da değiştirirsen kadro çok güzel görünür. Gayet güzel kadro. Defanslara bakın arkadaşlar. doksan dörtlük Boateng çok güzel duruyor ya. Bu kadroyu da sol stoperle sağ stoperi satıp daha iyi oyuncular alabilirsin. Hemen diğer kadroya geçelim. Bu kadroda çok kötü değil ama değişecek oyuncular tabii ki var arkadaşlar. Bu arada on dakika falan olmuş. Bir bu kadar da kadro yorumlayıp videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şimdi Jonathan Viera gerçekten güzel bir oyuncu. Fakat sol stoperi ve sağ stoperi kesinlikle değiştirmeni öneririm. doksan yedi Alaba kadroda çok süper duruyor abicim. İyi ki almışsın, helal olsun. Hani bu kadroyla doksan yedi Alaba alacak kadar iyi duruma gittiysen zaten kadroyu değiştirmeni önermiyorum. Yani demek ki kadroyu sana göre uygun bir kadro. Fakat dediğim gibi sol stoperle sağ stoperi değiştirirsen defansında daha iyi bir şekilde sonuç alabilirsin. Çünkü rakiplerimde Lemos falan olduğu zaman çok rahat ediyorum. Tabii şu anda beş bin tara-, beş milyon taraftar geçtiğim için bu tarz kadrolar gelmiyor ama neyse, şimdi para bol demiş çocuk. Bayağı zengin, ben git Shaqiri doksan bir al dokuz yüz k falan demiş, eyvallah. Ee, aynen Shaqiri doksan bir güzel olabilir bu kadroya. Neyse hemen diğer kadroya geçiyoruz. Ee, orta stoper sağ stoperi değiştir. Sol orta sahayı da değiştirirsen kadro güzel olacak.
Yorumu beğenir misiniz? Foto çekeceğim demiş. Ne alakaysa neyse. Ee, sol orta sahayı değiştirmeni öneririm. Yani sevmiyorum ya. M L S oyuncularını hiç sevmiyorum ya. Sol orta sahayı değiştir. Sol bekin falan denedim arkadaşlar. Milner'ı sol bekte hiç kötü değil bence. Yani hızı biraz yavaş ama bence çok kötü değil. Ee, başka santraforunu da değiştirebiliyorsan, bütçen varsa değiştirebilirsin yani. Şimdi sol santrafora Gabriel Jesus alabilirsin. Sol orta sahanı değiştir, yani soldaki M O'yu değiştir. Ee, sağ stoperi ve sol stoperi değiştirirsen kadronda daha güzel olabilir. Şimdi Fazio yerine Perin gelecek demiş zaten. Sağ stoperi de değiştirmeni o zaman öneririm. Cabrera'yı sat. Kendine daha güzel bir stoper al. Kanka istersen stoper Perin alınır ama Vidal alacağım M O'ya demiş. E, zaten stoper Perin alma. Hiç gerek yok. M O'ya e, Vidal al. Ben zaten abi gerçekten çok iyi o Vidal. Ben ondan alacağım. Şimdi hemen diğer kadroya geçelim. M O Rodriguez için denge üstünlüğü bir türlü gelmedi, onu da bekliyorum demiş. Aynen abi. Klaasen'i de değiştir diyecektim. Demedim hani böyle kötü bir şey demeyeyim diye ama artık değiştir yani. Şimdi e, denge üstünlüğü de gelir inşallah sana. E, uğraşırsan zaten birazcık daha uğraşırsan gelecektir yani. O illa geliyor. Bana üç dört hafta bir tane üstünlük gelmemişti. Onu çok beklemiştim. Fakat sonradan geldi. Bu kadro yüklenemiyor. Yüklenince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kadro sonunda yüklenebildi. Selahattin Çiftçi şu anda önümüzdeki kadro. Sol bekini değiştir. Sağ bekini dediğim gibi Bellerin al, bütçen yoksa varsa da daha iyi bir sağ bek alabilirsin. Ee, diğer kadroyu e, Gabriel Jesus zaten almışsın. E, o yüzden sol santraforuna da bir Vardy falan öneririm. Hani ucuz olduğu için. Yani çok ucuz değil de. Yani çok pahalı bir oyuncu istiyorsan da seksen beşin üstünde zaten Dybala falan al. seksen dört Dybala falan al. E, sol orta sahaya M L S oyuncusu var. Onun yüzden beğenmedim. Klasen'i değiştirmeni çok öneririm. Artık yani bir e, James Rodriguez al yani bir zahmet. Yani bayağı bir çok rahatladı artık almak. Alamayanlara da gerçekten çok az mı oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Bayağı kolay aslında almak ama neyse şimdi sol san-, yani kolay dediğim artık bu kadar sürede de alamayanlar, e, bayağı az oynuyordur herhalde. Sol stoper, orta stoperi değiştir. Gerisi de güzel. Ee, başka buradaki kadroya önerilecek bir şey yok. Gabriel Jesus çok tatlı duruyordu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu. Ee, gayet güzel bir kadrosu var. Şimdi o, o tamam arkadaşlar. Bu, bu kadro da güzel. Öneri yok arkadaşlar buna da. on üzerinden dokuz sekiz falan verilebilir buna da. Bu kadroya da aynı şekilde on üzerinden dokuz sekiz falan verilebilir. Kalecini değiştir kesinlikle. on daha çok kötü bir kaleci. Ee, yani kötü denemedim ama bence kötüdür yani. yetmiş sekizlik kaleciden ne bekleyeceğiz? Ee, şimdi M O O'ya James, e, seksen altı Rodriguez niye geliyor abi? doksan dokuzluk Rodriguez varken seksen altılık Rodriguez'e ne gerek var? bir. iki de doksan bir Klaassen yerine başka bir oyuncu al. Diğer M O O'ya da doksan dokuz Rodriguez'i al yani. Artık bir zahmet alın. E, sağ stoperi de değiştir. Bakalım sağ stoperle aynen Kompany gelecekse tamam, iyi olur o. Güzel olur. E, sol beki değiştir. Sağ beki değiştir. Hani sol beki dribbling için kullanıyorsan kalsın ama sağ beki değiştirebilirsin. Florenzi gerçi iyi bir oyuncu aslında. Değişilmeye de bilir bütçen yoksa. Bütçe yüz on kaymış, öneri verebilir misin demiş. Şimdi e, Öneri veremiyorum arkadaşlar. Hani aklıma oyuncu gelmiyor ama e, sol beki değiştir. Sol orta sahan zaten iyi bir oyuncu. Sol beki değiştirirsen kadro güzel olur. yüz on K'lık bir sol bek alabilirsin. Şimdi sol forvet doksan iki Dybala gelecek. yüz K bütçe var demiş. Fakat daha kadro yüklenemedi. Bir kadro yüklensin arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, sol forvet nedir bu? Sol ha doksan iki Dybala gelecek demiş değil mi? Tamam, doksan iki Dybala gelecek. yüz K bütçe var demiş. Sol beki de dediğim gibi değiştir. Sağ beki de Bellerin al. Hani sol beke doksan K'lık bir sol bek al. Sağ beke de Bellerin al. Güzel olur. Abi internet gerçekten çok yavaşladı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu kadro nasıl bir netlik var bu kadroda? Full inform kurmuş ve en sevmediğim tarz kadro. Ee, Santrafor'u inform Gabriel Jesus al. Ee, başka da sağ stoper falan değiştir. Hani bütçen yoksa zaten değiştirmene gerek yok ama bütçen varsa değiştirirsen iyi olur kadron. Ee, arkadaşlar bir internet bayağı bir yavaşlamaya başladı. Neyse şimdi. Ee, bu kadro ile ilgili söyleyeceğim çok da fazla bir şey yok. Sartosan, Markovic ama sadece hız var yani. Şu anda bu oyundaki kartı hiç beğenmedim arkadaşlar. Geçen sene FIFA on altı mobilde gayet güzeldi ama bu oyundakini çok beğenemedim. Ee, Markovic'i değiştirebilirsin dediğim gibi şimdi. M O doksan dokuz James defansı seksen dokuz Perin demiş. Perin'i Nastatik'in, Nastatis mi neyse onun yerine alabilirsin. M O'ya da e, doksan dokuz James Rodriguez alacaksın ya, Klasen'in yerine değiştir bence onu. E, başka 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 sol kanat beki değiştirebilirsin. Güzel bir kadron var yani senin de Yusuf Çiğdem. Şimdi stopere Perin gelecek demiş. Ama internet bayağı bir yavaş ve şu anda benim sinirimi çok bozuyor bu hız. Yani hızdaki yavaşlık. E, stopere Perin gelecek demiş. E, gelsin Sako yerine Perin'i al ve geri başka olarak da yani kadro gayet güzel. E, sol bekte Alexandro benim yani gördüğüm anda benim kadrom zannediyorum. Çünkü sol bek Alexandro kullanan çok az kişi var. Hani gördüğü zaten daha hiç göremedik. E, sol orta saha Boles'i iyi. M D O'ya Bradley'i değiştir bakalım. on üzerinden kaç veriyorsun demiş. on üzerinden dokuz veriyorum. Rulet yapan seksen iki seksen dört santrafor önerir demiş. E, santrafor önermiyorum sana. Rulet yapan yetmiş dokuzluk M D O öneriyorum. O da Kate arkadaşlar. Onu alabilirsin kardeşim. Kimsin? Emirhan Sönmez. Sol orta sahan kalsın. Gabriel Jesus da kalsın bence. Güzel bir oyuncu. Ne demiş? Bir şey dememiş arkadaşlar. on üzerinden sekiz veriyorum bu kadroya da. Güzel bir kadrosu var. Ee, bu kadroya da on üzerinden dokuz buçuk dokuz falan verebilirim. <clears throat> Sol kanat beki değiştir. Sağ kanat bek Antonio'nun kartı güzeldi ama hiç denemedim galiba. İyi, belki iyidir yani. E, Santrafor'a Balotelli yerine Gabriel Jesus alabilirsin. Başka da bir şey şu anlık söyleyemeyeceğim. seksen dokuz Perin gelecek defansa ve full elit olacak Kade, Ka, ne? Kadedi Rodriguez yüz K diye aldım. Piyasası yükselince satıp taktiği sol forvetli sağ forvetli bir şey yapacağım. Dybala gelecek doksan ikilik Balotelli. Orası boş diye simsilik aldım arkadaşlar. Hiçbir dediğini anlamadım. Stopere Perin gelecek demiş. Sonra full elit olacak falan demiş. Neyse arkadaşlar, kadrosu genel anlamda galiba iyileştireceğim falan demiş. Full elit olacak falan demiş. Full elit olursa güzel olur yani. Çok da fazla yazan şeyleri anlayamadım maalesef. Vormer yerine seksen dokuz Ibarra gelecek. Aynen, Vormer'i değiştir. seksen dokuz Ibarra'yı al yani kadro o zaman on üzerinden dokuz olur. Şu anda on üzerinden yedi falan yani. Sağlam forvet iki yüz K'lık demiş. Sağlam forvet iki yüz K'lık olmasına gerek yok. Gabriel Jesus gerçekten iyi bir oyuncu. Hani değiştirmene hiç gerek yok ama eğer illa istiyorsan E, Dybala falan alabilirsin. Güzel oyuncular yani Dybala falan. Bayağı iyi oyuncu. M O yüz James Rodriguez demiş. E, gelirse Klaassen'in yerine gelse Moutinho ile Klaassen arasında karşılaştırırsak hani Moutinho bile Klaassen'den üstün çıkar yani. Ee, başka da kötü oyuncu olduğu söylenemez. Son arkadaşlar beş kadro daha yorumlayacağım ve videomuzun da burada sonuna geleceğiz arkadaşlar. Abi bütçem olmadığı için stoper alamadım. Saygılarımla videoya selam. Aleykümselam kardeşim. Ee, ne demiş? Abi bütçem olmadığı için stoper alamadım. Stopere şey alabilirsin. Ee, birazcık lig atlayıp seksen dokuzluk Perin alabilirsin. Ee, genel anlamda kadro kötü değil. Kaan Kahraman'a bakalım. Son dört kadro ve arkadaşlar kadro bayağı bir güzel. on üzerinden dokuz falan verilebilir bu kadroya. Ee, bakalım Selçuk Gürler. Ee, onun kadrosunu çok beğenmiştim arkadaşlar. Onun kadrosunu videoda göstermek istiyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi onun kadrosunu da bulacağım. Belki de göstermişimdir arkadaşlar. Bulamazsam da göstermem yani. Şimdi e, Santrafor Agüero falan demiş. Bayağı bir güzel kadrosu var. on üzerinden buna da sekiz verilebilir. Bradley'i değiştirirsen kadro daha da güzel olur. Defansa Perin gelecek demiş. Defansa Perin gelirse e, Lemos'un yerine gelsin. Ayrıyetten de sol M O'daki şeyi de değiştir yani altın e, altın lig oyuncusunu değiştirebilirsin. Şimdi stopere öneri verir misin? Bütçe yüz seksen beş bin coinsmiş. Stopere öneri seksen dokuzluk Perin al. Hani beleş yani sonuçta. seksen dokuzluk Perin alabilirsin. Ee, başka da öneri yani şu anlık veremem ama sol stoperi değiştir. Zaten Şercu'nun kartı gayet güzel arkadaşlar oyunda. Ee, son iki tane daha kadro yorumlayacağım. Buna da on üzerinden dokuz veriyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kadrosu var. Hatta on bile verilebilir ama dokuz verelim biz yine de. Buna da on üzerinden sekiz falan veriyorum arkadaşlar. Canket Şahin. Şimdi arkadaşlar ben en beğendiğim kadroyu şimdi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, videoyu bu kadroyla bitirmek isterim. Yani gerçekten çok güzel bir kadro. Sağ kanat bek doksan beş Koleman, Koleman arkadaşlar. Yani siz de takdir edersiniz ki oyunda şu anda, e, şu anda baktıklarımız arasında en iyi kadro. Sağ kanat bek doksan beş Koleman, sağ stoper doksan iki Bailey, doksan yedi Boateng, doksan bir Chedjou, doksan dokuz Alaba, seksen Vieira, doksan iki Fred, doksan iki Oxlade-Chamberlain, doksan altı Icardi, doksan dokuz Reus ve doksan üçlük kaleci Neuer ve sol M O'ya da kim gelecekmiş arkadaşlar? doksan yedilik Vidal gelecekmiş. Yani onu da yazıyor, şimdi göstereyim. Burada değil pardon. Ee, burada bu, e, bu arada arkadaşlar bu çocuğun da kadrosu gözükmüşken yorumlayalım bari. Ee, ayıp olmasın. Sol stoperini sağ stoperini değiştirebilirsiniz. Sağ bekte Hector Bellerin olabilir. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi devam için arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz ve Facebook'ta gönderiyor kadrolarınızı yorumlamaya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi her video yirmişer dakikalık olmak şartıyla tüm kadrolar bitene kadar bu durumdan yorumlayacağım. Hoşçakalın ve bay bay.